Azerbaycan ve Türkmenistan, Müslüman ve Türk dili konuşan ülkeler olmalarına rağmen uzun yıllardır soğuk ilişkiler içindeydiler. Hazar Denizi'ne kıyısı olan bu iki Türk devleti arasındaki soğukluğun nedeni deniz. Daha doğrusu Hazar Denizi'ndeki zengin petrol ve gaz yataklarıydı. İki cumhuriyet arasındaki ilişkiler Sovyet döneminde de gergin idi. Bağımsızlığını kazandıktan sonra bile Türkmenistan ile Azerbaycan arasındaki ilişkiler istenilen düzeyde değildi. Kapalı ve tarafsız bir dış politika izleyen Türkmenistan, Dağlık Karabağ çatışması sırasında da Azerbaycan'a açık destek vermedi. Bu nedenle Türkmenistan adı dendiği zaman Azerbaycanlılar arasında bir takım sorular ortaya çıkıyor. Aynı inancı paylaşan ve aynı dili konuşan kardeş bir ülke acımıza nasıl bu kadar kayıtsız kalabilir? Ama bunlar zaten geride kaldı. kırk dört günlük savaşı kazanan Azerbaycan artık öyle düşünmüyor ve giderek artan sayıda ülke Güney Kafkasya'nın en güçlü ordusuna sahip olan ve bölgenin en önemli ülkesi haline gelen Azerbaycan ile daha yakın ilişkiler kurmak istiyor. Geçen hafta Azerbaycan ve Türkmenistan Cumhurbaşkanları bir video konferans ile bir araya geldi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Türkmenistan Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov Azerbaycan hükümeti ile Türkmenistan hükümeti arasında Hazar Denizi'ndeki hidrokarbon kaynaklarının ortak araştırılması ve geliştirilmesine ilişkin bir mutabakat zaptı imzalamak üzere video konferansta bir araya geldiler. Türkmenistan ve Azerbaycan Asya ile Avrupa arasındaki en önemli ulaşım koridorunda yer almakta ve Hazar Karadeniz ulaşım güzergahının uygulanmasında önde gelen ülkelerdir. Bu bakımdan iki kardeş ülke arasındaki yakınlaşma küresel stratejik projelerin hayata geçirilmesi açısından da çok önemlidir. Dağlık Karabağ sorununun sona ermesinin ardından Türkiye ile Azerbaycan arasında karayolunun açılması ve Hazar Denizi ile Karadeniz arasındaki koridorun önemi Türkmenistan-Azerbaycan ilişkilerinin yumuşaması sorununu gündeme getiriyor. Bu ilişkilere engel teşkil eden Hazar Denizi'nde Dostluk sahasında bir anlaşmanın imzalanması iki ülke arasındaki ilişkilerin daha hızlı geleceği umutlarını artırdı.